bin dokuz yüz doksan bir Malatya doğumluyum. İnönü Üniversitesi Devlet Konservatuarı Piyano Ana Sanat Dalı e, Batı Müziği e, mezunuyum. E, Yüksek Lisans Fırat Üniversitesi e, Sahne Sanatları Şan Bölümü e, yaptım e, Fırat Üniversitesi'nde. E, hayatım tamamen müzikle dolu oldu. Çok küçük yaşlardan e, alemde e, babam e, özellikle müzikle uğraşıyor. E, hala da uğraşır. E, ondan herhalde esinlenerek e, küçük yaşlarda e, müziğe başladım. E, ve hala da e, devam ettiriyorum profesyonel şekilde. E, profesyonel müzik kariyerim aslında e, iki bin on beş yılında benim e, O Ses Türkiye programına katılmıştım. Ondan sonra e, ağırlıklı olarak e, daha büyük platformlara çıkmaya başladım. E, daha büyük sahnelerde e, kendimi gördüm. E, iki bin on beş yılında e, O Ses Türkiye ile aslında başladı diyebilirim. İlk sahne deneyimim benim lisede olmuştu. Bir grubumuz vardı, klasik. E, o grupla sahneye çıkmıştık. E, o zaman ilk sahne deneyimim olmuştu. E, son müsadem e, söz müzik e, tamamen bana ait olan e, bir şarkım. E, aslında dördüncü single şarkım. E, o süreçte de e, Genco abimle birlikte e, yaptığımız, ona da buradan kucak dolusu sevgi ve saygılarımı iletiyorum. E, aranjesi tamamen Genco Ara'ya ait. E, çok güzel bir çalışma oldu. Yani çok eğlenceli e, bir e, müzik yaptık. E, hem klip aşaması olsun, hem aranje aşaması olsun, hem onun daha öncesinde e, ben müziklerimi zaten e, akustik e, gitarla çalıyorum ve o şekilde besteliyorum ya da piyano başında. E, önce bir melodi yapıyorum. E, melodiden sonra sözler ekleniyor. E, çok eğlenceli, güzel bir e, proje oldu gerçekten. E, İnşallah e, yeni projelerde devamı gelecek. Ya eser seçimi aslında e, yani şöyle bir durum. E, tamamen içten gelen bir şey bu. E, biraz da hani bir ilhamla <laughs> alakalı bir mevzu. E, öyle bir an geliyor ki e, aklıma bir melodi geliyor. O melodiyi hemen not, notumu alıyorum ve onun üzerinde bir çaba gösteriyorum. Hoşuma giderse de bunun üzerine söz olarak e, yoğunlaşıyorum. Yani aslında e, seçtiğim bir eser e, olmuyor. Biraz daha üzerinde çalıştığım bir eser doğmuş oluyor. İleride aynı sahneyi paylaşmak istediğiniz bir isim var mı? E, tabii ki de aslında hmm, gerçekten çok var. E, Ama bunlardan en çok istediğim e, tabii ki benim için Tarkan. E, çünkü ben e, çok küçük yaşlardan bu yana e, tamamen e, Tarkan'ı hep izledim. Yani çocukluğum tamamen Tarkan müzikleriyle geçti diyebilirim yani. O yüzden e, Tarkan benim için e, yeri gerçekten çok farklıdır. Umarım bir gün bir yerlerde aynı sahneyi paylaşma imkanım olur. En son şu anda dilime dolanan şarkılardan bir tanesi Ersay Üner'in Duysun e, şarkısı. E, gerçekten ben çok başarılı buluyorum kendisini zaten. E, yani pop sanat dünyasına inanılmaz büyük katkıları olduğunu düşünüyorum. E, ve onun da seslendirmiş olduğu bu Duysun olan parçası e, son zamanda en çok dinlediğim şarkılar arasında geliyor. Ee, yine e, Simge'yi ve şarkılarını çok fazla takip ediyorum ve dinliyorum aynı zamanda. Tan Taşçı çok severim, çok dinlerim. Ve bunun gibi birçok e, sevdiğim, takip ettiğim ve e, sürekli şarkılarını dile getirdiğim, hem sahnede çok söylediğim kendi sahnelerimde hem de kendim bir dinleyici olarak çok beğendiğim sanatçılardan bazıları. E, biz şimdi bu son müsaadenle e, güzel bir çıkış yakalıyoruz. E, birçok e, geri dönüşü, e, feedback'i çok güzel aldığımız e, yorumlar var, e, platformlar var. E, <clears throat> İkinci projem de e, bundan bir hemen dört ay sonra kadar e, inşallah e, çıkacak. E, üzerinde çalışıyoruz. E, yine aranjesi Genco Arı'ya ait olacak. E, söz müzik üzerinde de ben kendim uğraşıyorum. E, bayağı bir yoğunlaşmış durumdayım bu projem için. E, ve aynı zamanda e, zaten son müsaademin de yaklaşık bir yirmi gün sonra e, remix'i çıkacak. E, remix'i de biraz daha zaten şarkı çok hareketli ve enerjisi çok yüksek bir şarkı. E, ama remixiyle de çok daha e, yaza biraz daha hitap edeceğini ben düşünüyorum. E, ben Milyon T V'yi e, çok yakından takip ediyorum. E, ve Özgür Aras'ın e, programına da konuk olmuştum. E, yakın bir zamanda. Çok da güzel bir sohbetimiz olmuştu programında. Kendilerine de buradan e, sevgilerimi e, iletiyorum. E, Milyon T V izleyicisinin beni dinlediği için e, ve beni izlediği için onlara da çok teşekkür ediyorum. Milyon T V ailesine de çok teşekkür ediyorum. Beni bu güzel e, platformda bir kez daha e, ağırladıkları için sevgi ve saygılarımla diliyorum.